Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili YKS2022 tayfam. YKS bitti. TYT'ye girdiniz, AYT'ye girdiniz. Girenler yabancı dil sınavına girdi. Artık bundan sonra sınava hazırlık sürecinden bile daha önemli bir sürece girmiş oldunuz. Tercih dönemine girdiniz. Tercih dönemi YKS'nin en önemli dönemi diyebilirim. Neden? Çünkü o kadar çok üniversite, o kadar çok bölüm var ki Türkiye'de. Doğru bir tercihle puanınızın çok çok üzerinde bir üniversiteye, bir bölüme yerleşmeniz mümkün. Akıllı bir tercihle sizden hiç de beklenmeyecek, puanınızdan hiç de beklenmeyecek yerlere yerleşebilirsiniz. Buna siz bile şaşırabilirsiniz. Hatta lütfen ama lütfen tercih dönemini çok iyi değerlendirin. Biz de sizlere tercih döneminde nasıl tercih yapacaksınız bunlardan bahsedeceğiz. Bu konuda sizi her zaman destekleyeceğiz. Öğrencilerimizin en çok merak ettiği sorular şunlar tercih döneminde. Ya hocam, bir soru bile yapsam ben hangi üniversitelere, hangi bölümlere gidebilirim? Birazdan net açıklayacağım bunları. Bunun yanında hocam bir soru meselesi değil de ben güzel sınava girdim, iyi puanlar alabilecek kapasitede bir sınav geçirdim. Peki üniversitelerin taban puanları geçen yıla göre artar mı, azalır mı, düşer mi, düşmez mi? Bu konuda bizi bilgilendirin diye öğrencilerimiz yoğun olarak soruyor. Şimdi gelin çok bilgilendirici bir videoya hemen başlayalım. Ben hep şunu söyledim. Ne zamandan beri? YÖK'ün almış olduğu karardan beri. YKS2022 içinde en çok sürpriz barındıran sınav olacak. Belki de tarihin en sürpriz sınavı olacak, tercih dönemi olacak demiştim. Çünkü YÖK baraj puanını kaldırdı. Artık baraj uygulaması yok. Birazdan ne anlama geldiğini açıklayacağım. TYT'de 135 dakikalık süre vardı. Bu 165 dakikaya çıkarıldı. 30 dakika artış o kadar muazzam bir artış ki aslında. Bunu birazdan daha detaylı anlatacağım. Bir de gözden kaçan bir detay var. 12. sınıflara mezuniyet kolaylığı getirildi. Devamsızlıktan kalanlar devamsızlıkları affedildi. Sorumluluk sınavına girmesi gereken, yani mezuniyetini ertelemesi gerekenlere ekstra sorumluluk sınavı getirdi. Yani Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki 12'den sizi ben öyle ya da böyle mezun edeceğim, üniversiteye yetiştireceğim diyor. Bu da çok önemli bir karar aslında. Şimdi gelelim baraj puanının kaldırılması ve bir soru dahi yaparak gidilecek bölümlerden başlayalım. Sonra da üniversitelerin taban puanları nasıl değişecek ona bir göz atalım. Bu görmüş olduğunuz çizelge 2021 yılına ait. Bakın TYT'de 150 barajını adayların %68'i geçmiş. Bu ne demek? Girenlerin %32 hiç tercih yapma hakkına bile sahip değil. Bunu AYT'ye geldiğimizde çok daha dikkat çekici hale geliyor. Bakın sayısaldan sadece tüm adayların %42'si barajı geçmiş, tercih yapabilecek bir potansiyele ulaşmış. Sözelde bu biraz daha fazla, eşit ağırlıkta yine çok az, %48. Yarıdan fazlası tercih yapamamış.
YÖK'ün almış olduğu şu kararlara tekrardan bir dönecek olursak bakın. Baraj puanının kaldırılması, bu tercih yapamayan öğrencilerin de tercih yapması ve boş kalan bölümlerin doldurulmasına yönelik bir şey. Baraj puanının kaldırılması üniversitelerin taban puanlarını etkilemez. Yani nasıl etkilemez? Birazdan anlatayım size. YÖK'ün bir atlası var. Burası lisans tercihi için, bir de ön lisans tercihi için burada var. Şimdi lisans tercihine geliyorsunuz. Şuradan doluluk statü kısmına dolmadı seçiyorsunuz. Eğer ki 2021 yılında baraj puanı uygulanmasaydı, bakın baraj uygulanmasaydı, bu görmüş olduğunuz bölümlere, tabii ki bazı bölümlerin mühendislik gibi, öğretmenlik gibi baraj puanı halen uygulanıyor. Ama şurada aşağı doğru gelelim. Örneğin şuradaki biyoloji bölümünün baraj puanı yok. Adıyaman Üniversitesi biyoloji bölümü dolmamış bakın. Buradaki kontenjanlar dolmamış. 2022'de sınava giren ve 0,5 net yapan bir öğrenci şu görmüş olduğunuz dolmadı olan kısma girebilecek artık. Hatta öğretmenlikte baraj puanı var biliyorsunuz. Ama bu adam, bu arkadaş 0,5 netle biyoloji bölümüne gider. Bir de formasyon alırsa 4 yılın sonunda öğretmen olarak atanabilirdi. Öğretmenliğin normalde taban puanı var ama görmüş olduğunuz gibi buradan bu taban puan kuralında delerek öğretmen dahi olabilir bu arkadaşımız 0,5 net dahi yapan. Burada şuna açıklık getirelim. Bir soru dahi yapsam deniyor ya. Bir soru yapın ama gidip de 5'te yanlış yaparsanız 4 yanlış bir doğruyu götürür. Buradaki net olarak 0,5 netiniz, 0,25 netinizin kalması yeterli. Aynı şey ön lisans için de geçerli bakın. Uşak Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık dolmamış 2021'de. 2022'de ne olacak? TYT'ye giren Türkçeden veya matematikten 0,5 net yapan öğrenci buraya girecek. İşte burada anlamamız açısından biz şunu söyleyelim. Baraj puanının kaldırılması bizim taban puanlarımızı etkilemez. Sadece dolmayan üniversiteleri, boş kalan üniversiteleri doldurmak için yapılan bir hamle bu. Dolayısıyla siz bunu iyi anlamanız lazım. Ama üniversitelerin baraj puanını çok ama çok etkileyecek, taban puanını çok etkileyecek gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi TYT'de sürenin arttırılması. TYT'de sürenin arttırılması demek soruları döne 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 tekrar tekrar çözün demek. Bu da taban puanları yükseltecek sevgili öğrencim. Yine 12. sınıflara mezuniyet kolaylığı getirilmesi de taban puanları birazcık da olsa etkileyecek. Bunun yanında dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Ben dedim ki bütün bu gelişmelerin yanında 2022 YKS'de özellikle TYT'nin kolay olmasını bekliyorum dedim ve görüyorsunuz öğrencilerimizin neredeyse %81'i sınavın orta veya ortadan daha kolay, çok kolay olduğunu düşünüyor. Öyle mi? Bence de öyle.
İşte bu görmüş olduğunuz TYT'nin bu kadar kolay olmasının en önemli sebeplerinden birincisi dolu, boş kalan bölümlerin tamamen dolması. Bunun yanında TYT'nin kolay olması ne olacak? Aslında geçen yıl dolan puanlarında taban puanlarını, üniversitelerin taban puanlarını arttıracak. Dikkatinizi burada bir şeye çekmek istiyorum. Aynı kolaylık AYT için geçerli değil. TYT'de bu kadar kolay olduğunu düşünürken AYT'de tam tersi bir durum var. Öğrencilerimizin %70'i ve daha fazlası orta ve ortanın üzeri zor, çok zor olduğunu düşünüyor burada. İşte bu iki sınav arasındaki kolaylık zorluk da bize aslında YÖK'ün niyetini belirtiyor. YÖK puanı düşük olan ya da puanı dolmayan üniversitelerin iyice kontenjanlarını doldurmak, alt sıralarda çok sürpriz yapmak. Üst sıralara geldikçe bu sürprizi de azaltmak istiyor. Birazdan daha detaylı anlatacağım. Şunu da söyleyelim. Üniversitelerin taban puanlarını etkileyecek 3 tane kısım şu. TYT'nin nispeten kolay olması, TYT'deki sürenin artması, 12. sınıfların mezuniyet kolaylığının getirilmesi, 2022 YKS'de taban puanları yükseltecek. Bunu buraya bir kenara yazalım. 2022'de taban puanlar birazcık yükselebilir. Ne kadar yükselir? Biz bunu nereden anlayacağız? Birazdan ona da değineceğim. Ama şunu bilelim. Hocam 4 yıllık bölümlerin de puanı yükselir mi diyor sevgili öğrencim. Evet yükselir. Neden? Çünkü 4 yıllık üniversiteyle örneğin sayısal puanıyla bir 4 yıllık üniversiteye gideceksin. Senin puanının içinde birazcık TYT'den var, birazcık AYT'den var. ÖSYM herkese 100 puan veriyor. OBP'de 0.6 ile çarpılıyor. Senin TYT performansın, TYT'nin kolay olması ve sürenin fazla olması nedeniyle artacağı için toplam puanın da artacak. İşte bu yüzden 2022'de 4 yıllık bölümlerin puanı da birazcık yükselecek. Gelelim. Nasıl biz anlayacağız hocam? Şu anda ben size sadece yükseleceğini söylerim. 10 puan yükselir dersem çok uçuk bir tahmin olur. 20 puan dersem, 30 puan dersem bunu şu anda kestirmek çok zor. Biz nasıl kestireceğiz? 2021 yılında 100.000 sıralamaya sahip bir örneğin sayısal öğrencisi 4 yıllık üniversite için 350 puana denk geliyormuş. 2022'de bizim sonucumuz açıklanacak. 100.000 sıralamaya gelen öğrencinin puanı 370 olduğunu göreceğiz biz mesela. O zaman diyeceğiz ki bakın 20 puan bu puanlar yükselecek. Üniversitenin taban puanları 300 ile 400 arasında olanlar 20 puan yükselebilir diyeceğiz. Biz onu 2022'deki sonuçların açıklandığında göreceğiz. Şimdi gelelim. Nasıl değişir bu puanlar? Nasıl artar bu puanlar? Ona da bir göz atalım. Bunun için 2021 verilerini kullanacağız. Bakın bu 2021'de ÖSYM'nin açıkladığı istatistikler. Ne demek bu hocam? Örneğin 400 ve üzeri puan alan TYT'de kaç kişi varmış? 12.000 kişi. Sayısalda 9.000 kişi. Sözelde 496, eşit ağırlıkta 856 kişi. Şimdi 2022'de 400 ve üzeri puan alan öğrenci sayısı artacak. Ne kadar artacak hocam bu? İşte burada artışlar şöyle olacak. 400 ve üzerindeki artış örneğin 12.000'den 14.000'e çıkacak. Buradaki 2000'lik artış çok da önemli bir artış değil. Ama biz aşağılara doğru geldikçe mesela 200 ve üstü 894.000 ya, buradaki artış 1 milyon 100 bin olacak mesela. Buradaki artış 1000, 2000'lerde olurken buradaki artış 150 bin, 200 bin, 250 binlerde olacak. İşte aşağılara doğru gittikçe sürpriz yapma oranı, sürpriz çıkma oranı artacak. Yukarılarda mesela geçen yıl 460 ile kapatan bir üniversite, hadi 463 ile kapatsın, 464 ile kapatsın, 3 puan 4 puan oynar. Bu da çok fazla bir sürpriz anlamına gelmez. Ama aşağılara doğru gittikçe geçen yıl 280 ile kapatan bir üniversite bir bakmışsın 310 ile kapatmış, 305 ile kapatmış. Hatta ve hatta hocam siz yükselecek diyorsunuz da düşme ihtimali yok mu? Var. İşte sürprizlerle dolu olmasının sebebi bu. Geçen yıl 280 ile kapatan bir üniversite tercihlerdeki hatalardan dolayı, tercihlerdeki önceliklerden dolayı bir bakmışsın 265 ile kapatmış. Neden? O kadar çok üniversite, o kadar çok bölüm var ki baraj puanı da kalktı. Bir bakmışsın geçen yıl 280 ile kapatan bir üniversite bu sene çok ama çok mesela 150 ile kapatmış, 180 ile kapatmış. Arada uçurum oynamış. Bunlar hiç farklı, hiç belli olmayacak. Hatta o biraz önce soran bir soru dahi yapsam hocam diyen arkadaşımız eğer 300 ve üstü 300 puanlı bir üniversiteyi yazarsa, buranın 70 kontenjanı varsa, 69 kişi burayı tercih etmişse, bir kişilikte boş yer varsa bir soru dahi yapan öğrencim işte buraya yerleşebilecek. Taban puanının olmamasının böyle bir avantajı var sevgili öğrencilerim. Siz de ne yapacaksınız? Mantıklı, doğru, akıllı tercihlerle gidebileceğiniz üniversiteler arasındaki en iyi bölüme gitmek için çabalayacaksınız. Bunun için sizleri tercih döneminde biz bilgilendireceğiz. Sınav sonuçları açıklanmadan bilmeniz gereken konular var planlama yaparken. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra bilmeniz gereken konular var. Biz bunların hepsini gün gün kanalımızda sizlerle paylaşacağız. Doğru bir tercih yapmanız için elimizden gelen her şeyi yapacağız sevgili tayfam. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.